BEKO Yelda İPEKLİ ile Purple Rain etkisini sunar.
Purple Rain etkisinden merhaba. Bugün çok özel bir konuğum var. Beni sizlerle buluşturan, bize destek veren bir dünya markası Beko'nun Türkiye Pazarlama Direktörü Sayın Mehmet Tüfekçi bugünkü konuğum. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Yelda Hanım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir.
Çok teşekkür ederim. Biraz nezle, grip gibi şeyler var ama havadan kaynaklandığını düşünüp rahatlıyorum Mehmet Bey. Onun dışında gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun bu arada. Beklenen kar bir yağsa da on sekiz on dokuz derece havalarda, yani iklim değişikliğinin etkileri Aralık ortasına geldik neredeyse. Kış kışlığını yapsın yani artık.
Aynen, rahatlayalım.
Mikroplar bir gitsin.
Mehmet Bey, sizin dönem olarak çok yoğun olduğunuz bir dönemde dinleyenlerimizle buluşmanız, zaman ayırmanız beni çok mutlu etti. Çünkü podcast'le gerçekten çok yoğun sayıda kişiye ulaşıyoruz. Çok olumlu geri dönüşler alıyoruz. BEKO ile ilgili hikayeler, marka hikayesi onların da dikkatini çekiyor. Ama ben bugün sizden pazarın nabzını tutan bir marka olduğunuz için iki bin yirmi iki değerlendirmesini ve iki bin yirmi üç ile ilgili görüşlerinizi rica ediyorum. iki bin yirmi iki Beko'da nasıl geçti? Sonrasında da iki bin yirmi üç için planlarınız neler, hedefleriniz neler?
Tabii ki memnuniyetle paylaşmak isterim. iki bin yirmi iki BEKO için aslında olabildiğince iyi geçti diyebilirim. Bütün dünya genelindeki ve Türkiye'deki yaşanan ekonomik belirsizliklere rağmen. Tabii ki ürün maliyetlerindeki yanı başımızda yaşanan Rusya-Ukrayna savaşı, genel ekonomik dünyadaki belirsizlikler yanında Türkiye ve dünyada iyi geçti. BEKO zaten dünya genelinde milyonlarca evin tercihi olan bir marka. yüz elliden fazla ülkede BEKO markamızla faaliyetteyiz. Avrupa'da başta olmak üzere birçok ülkede de pazar liderlikleri söz konusu. Türkiye'de de ürünleri müşterilerimizle beraber hayatını kolaylaştıran teknolojileri ön plana çıkardığımız ve yeni teknolojileri paylaştığımız bir dönem. Bu yıl itibariyle baktığımızda iki bin yirmi iki henüz bitmeden. Örneğin onlardan bir tanesi buzdolabı Aeroflow teknolojisi. Her buzdolabının her rafına çok daha farklı ihtiyaçlara göre soğuk hava yönlendiren ve çok daha uzun süre taze kalmasını sağlayan bir teknoloji. Bir diğer önemli teknoloji kurutma makinesindeki Iron Finish teknolojisi dediğimiz bizim aslında kurutma makinesinin aynı zamanda çok kolay, hatta ütüye ihtiyaç olmadan gömlekleri, çamaşırları gayet kurutma makinesinden çıkarır çıkarmaz giyebileceğiniz bir teknoloji. Beraberinde sosyal sorumluluklarla ilgili yaptığımız önemli atılımlar oldu bu sene. yüz Kadın Bayi Projemiz diye isimlendirdiğimiz ve her geçen gün kadın girişimciliğinin sayısını BEKO ailesi içerisinde arttıran bir yıl oldu. Bugün itibariyle doksan altı doksan yedi bayimize ulaştık ve proje önümüzdeki dönemde devam edecek.
İsmini değiştireceğiz tabii ki. yüz kadına ulaşınca yüz kadın bayi olarak kalmaz adı. E, ama biz kadın girişimciliğe hem kadın erkek cinsiyet eşitliği çerçevesinde Koç Holding'in He for She birkaç yıldır Türkiye'de dünya genelinde liderliğini taşıdığı bayrakla beraber hem bu çerçevede hem de kadın girişimcilerin özellikle Türkiye gibi ekonomik durumun yeni yatırımlar yapmanın nispeten böyle soru işareti olduğu dönemde oldukça iyi sonuçları var ve şunu da açıklığa ifade etmek isterim. Kadın girişimcilikle beraber başlayan Beko bayilerimiz gerçekten daha titiz, daha hassas. Sonuçta Beko markasındaki ürünlerin hani bir çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı ya da küçük ev aletleri gibi dediğimizde tabii ki kullanıcıları nihayetinde erkekler de aynı zamanda ama evde karar verici nihayetinde kadınlar. Dolayısıyla çok daha iyi iletişimi ve çok daha önemli noktaları hayatta kullanıcı daha fazla kadın olduğu için kullanıcı faydasını çok daha net ifade eden, müşteriyi daha iyi yönlendiren bir şekilde iş sonuçlarına da bu gayet iyi yansıyor, örnek de gösteriyoruz. Bununla beraber sadece kadın bayi değil tabii hem şirketimiz içerisindeki çalışan rol ve pozisyonlarda hem de yetkili servislerimizde de kadın teknisyen konusunda önemli bir inisiyatif aldık ve beş yüz kadın teknisyen dedik. Nihayetinde evlere giren teknisyenler arkadaşlar arasında hani bir kadın çalışanın eve giriyor olması daha farklı, daha pozitif karşılanıyor müşterilerimiz tarafından. Diğer taraftan yine Beko'nun farklı bir sosyal sorumluluk diyeyim, uzun yıllardır süren işbirliği spor sponsorlukları. Türkiye'de Beşiktaş'la ilgili sponsorluğunda bu sefer daha geçtiğimiz birkaç ay içerisinde Beşiktaş'ın Kadın Futbol Kulübü'nün de sponsoru olduk. Bunu da burada paylaşmaktan memnuniyet duyuyorum. Diğer taraftan Fenerbahçe Beko Basketbol sponsorluğu oldukça iyi şekilde devam ediyor. Yani spor, sağlık, iyilik dediğimizde hep beraber Beko markamızla, ürünlerimizle müşterilerimizin hayatını kolaylaştırmaya gayret ediyoruz. Bu yıl böyle bir yıl geçti.
Bir dünya markası olmak sanırım bunu gerektiriyor. Hem sosyal sorumluluklarla hem de hayatın içinde olmak. Sadece en iyi ürünü üretmek değil, zaten o konuda gerçekten çok iyi olduğunuzu tüm dünyaya ispatladınız. Ama aynı zamanda bir de böyle hayatın içinde olmak, sosyal olarak insanların hayatına dokunmak markanın büyüklüğünü ispatlıyor bence. yirmi üç için peki özel planlarınız var mı?
iki bin yirmi üç için aslında iyi ve sağlıklı yaşam yine bizim bütün iletişimlerimiz ve mesajlarımızın çatısını oluşturacak. Müşterilerimizin hayatını kolaylaştırırken sağlıklı ve iyi yaşam merkezde olacak aslında. iki bin yirmi üç planlarını yaparken tabii en önemli dönem iki bin yirmi üçte Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. yüzüncü yıla yönelik kampanyalarımız, müşterilerimize sunacağımız yeni ürünler, yeni kampanyalar. Beraberinde tabii ekonomik şartlarla birlikte daha kolay satın almayı gerçekleştirebilecek kolay ödeme yöntemleri, kolay finansman yöntemlerinin çok daha ön planda olduğu bir dönem olacak. Yine tabii önümüzdeki dönem tabii satın alma, hani içinde bulunduğumuz döneme baktığımızda biraz hani enflasyonist dönemin etkisi satışların erkene geldiği, çeyizlik satışların çok daha ön plana çıktığı. Yani çok eski dönemlerde çok duyardık bizim sektörümüzde. Ben de geçmiş tecrübelerden hatırlıyorum. Çocuklar okula başladığında çeyizlik alışverişler yapılmaya başlanırdı.
Bu hiçbir zaman ölmedi ama payı gittikçe azalmıştı ama içinde bulunduğumuz dönemde yine bunun arttığını görüyoruz. Dolayısıyla iki bin yirmi üçte de yine bu çeyizlik satışlar, önümüzdeki dönemki yapılacak alışverişlerin öne çekileceği kampanyalarla beraber dolu. En başta dediğim gibi iyi ve sağlıklı yaşamın merkezde olduğu güzel bir yıl geçecek. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı hakkını vermeliyiz hep beraber. Beko markası da bu konuda üstüne düşen görevi en iyi şekilde yerine getirecektir.
Çok eminim. Peki Mehmet Bey, biz podcast yayınlarında da bahsediyoruz. Beko müşteriyi gerçekten tüm süreçlerinin odağına alan bir marka. Müşterisini dinleyen, bunu sadece Türkiye olarak söylemiyorum. Sizin uzak doğu hikayelerinizi çok iyi biliyorum. Global hareket edip lokal duyguyu, lokal heyecanı ve beklentileri de araştıran bir markasınız. Bununla ilgili çok geniş takımlarla çalışıyorsunuz. Peki Beko müşterisine ne söylüyor? Böyle bir özet bir cümle alacak olsam sizden, nasıl bir cümleyle Beko markası müşterisine mesaj verir?
Güzel. Dünya çapında dediğinizde Beko gibi şöyle söyleyebilirim çok özet bir şekilde. Aslında iki bin on sekizde başladığımız bir slogan vardı. Globalde Eat Like a Pro kampanyasıyla obeziteye karşı küresel çapta başladığımız bir uygulamaydı bu. Bir kampanyaydı, özet mesaj. Burada da tabii ki amacımız obeziteye küresel çapta savaş açıp dediğim gibi çocukları böyle tıpkı kahramanları gibi sağlıklı bir şekilde beslenmeye teşvik ettik. Barcelona sponsorluğunda Barcelona oyuncuları kullanaraktan. Hani brokoli gibi gıdalar, sağlıklı beslenme, obeziteye karşı.
Evet.
iki bin on dokuzda bu kampanyanın kapsamını cümleyi de değiştirdik aslında. Eat Like a Pro yerini Live Like a Pro'ya çevirdi. Live Like a Pro'yu da bu sloganı da Türkiye'de ürünlerimizi Beko ile evimize sağlık dedik. Ve iletişimlerimizin sonunda iyilik ve sağlık dediğim gibi bütün iletişimlerimizin merkezinde Beko ile evimize sağlık söylemiyle de tüketicilerimizle buluşturduk.
Ha, çok
Globalde Live Like a Pro, Türkiye'de Beko ile evimize sağlık. Yani tabii ki böyle bir korona dönemi, pandemi dönemi yaşamayı hiçbirimiz istemezdik. Ama hani biz buna iki bin on dokuzda başladığımızda henüz korona ve pandemi dönemi yoktu. Ki sağlık her zaman yani dilimize pelesenk olmuş. Her şeyin başı sağlık deriz. Ki bizim ürünlerimizle beraber hani sürdürülebilirlik daha ön planda, daha az su harcayan, daha az elektrik harcayan ürünler ve sağlığımızı ön plana alan, daha hayatı kolaylaştıran teknolojilerle beraber bunu ön plana aldık ve Beko ile evimize sağlık dedik ve bunu hala devam ediyoruz. Hala da güncelliğini ve önemini son derece götürüyor ki daha programa başlarken hafif böyle gribal ve bu dönem içerisindeki negatif etkiler tam da kışın ortasında Beko ile evimize sağlıkla da iki bin yirmi üçte de devam edeceğiz yolumuza.
Peki Mehmet Bey, çok teşekkür ediyorum. Beko'yu yakından takip ediyoruz. Bizleri Podcast Dinle kanalıyla dinleyenlerle buluşturduğunuz için bir kez daha size teşekkür ediyorum ve mutlu bir yıl diliyorum. Bir dünya markası Beko'yu temsil etmekten çok büyük mutluluk duyduğumu da ifade etmek isterim. Çok teşekkür ederim yayınıma katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim Yelda Hanım. Bu vesileyle hem size hem ekibinize hem de tüm dinleyicilerimize çok güzel, sağlıklı, her şeyin mutlu, gönüllerince dilediği gibi olacağı iyi bir iki bin yirmi üç ve iyi bir yıl diliyorum. Görüşmek üzere.
BEKO Yelda İpekli ile Purple Rain etkisini sundu.